Üç kız kardeşin macerası. Bir sabah gri tüyleriyle pofuduk üç kız kardeş kedi evin açık kapısını fark ettiler. Merakla birbirlerine baktılar. Bella, Luna ve Mavi adındaki bu üç British Shorthair kardeş daha önce hiç dışarı çıkmamışlardı. Ancak o sabah bir şey farklıydı. Güneş parlıyor, kuşlar cıvıldıyor ve dışarıdaki dünya onları çağırıyordu. "Hadi çıkalım, belki küçük bir yürüyüş yaparız," dedi Luna. Bella biraz tedirgindi ama merakı galip geldi. Mavi ise çoktan kapıdan dışarı adımını atmıştı bile. "Evet hadi, ne kadar kötü olabilir ki?" diye mırıldandı. Üç kardeş bahçeden ormana doğru koşmaya başladılar. Ağaçların altındaki serin gölgeler hoşlarına gitti. Daha önce hiç görmedikleri kadar geniş bir dünya önlerindeydi. Ancak orman sadece huzurlu ve sessiz değildi. Onları farklı maceralar bekliyordu. İlk karşılarına çıkan şirin bir sincap oldu. Küçük yaratık bir daldan diğerine zıplarken kardeşler onu ilgiyle izledi. Diye seslendi sincap. "Neden ormana geldiniz? Burası tehlikeli olabilir." "Biz sadece biraz macera arıyoruz," dedi Bella endişesini gizlemeye çalışarak. Sincap kıkırdadı. "O zaman dikkatli olun, ormanın derinliklerinde büyük bir baykuş var. Karanlık çökmeden geri dönmelisiniz." Bu uyarı kardeşlerin ilgisini çekti. Baykuş? Büyük mü? Belki tanışabilirlerdi. Hemen yola koyuldular, sincapın peşinden giden minik patileri hızlandı. Bir süre sonra daha önce hiç görmedikleri kadar büyük ve kaslı bir köpekle karşılaştılar. Köpek, koyu kahverengi tüyleri ve ciddi bakışlarıyla oldukça ürkütücü görünüyordu. Kardeşler biraz geri çekildiler. "Kimsiniz siz? Burada ne arıyorsunuz?" diye sordu köpek. "Biz üç kardeşiz ve sadece macera arıyoruz," dedi Mavi cesurca. Köpek bir an düşündü ve sonra gülümsedi. "Pekala, eğer cesaretliyseniz sizi baykuşun yuvasına kadar götürebilirim. Ama dikkatli olun, o hep gece avlanır." Üç kardeş tereddüt ettiler ama meraklarına yenik düştüler. Köpekle birlikte yürümeye başladılar. Ormanın derinlerine indikçe ağaçlar daha sıklaştı, gökyüzü görünmez oldu ve her şey daha karanlık bir hal aldı. Sonunda büyük bir ağacın altında durdular. Ağacın tepesinde dev bir baykuşun yuvası görünüyordu. Tam o sırada baykuş kanatlarını açarak ağaçtan süzüldü ve kardeşlere doğru yaklaştı. Korkutucu bir havası olsa da ses tonunda bir bilgelik vardı. "Küçük kediler, buraya neden geldiniz?" diye sordu baykuş derin bir sesle. Luna cesurca ileri atıldı. "Biz sadece dünyayı keşfetmek istiyoruz. Evde sıkıldık, yeni şeyler öğrenmek istiyoruz." Baykuş bir an sessiz kaldı. Sonra yumuşak bir kahkaha attı. "Öyle olsun. Ama dış dünya düşündüğünüzden çok daha tehlikeli olabilir. Yaz, yine de cesaretinizi takdir ediyorum. Size bir tavsiye vereyim. Macera peşinde koşabilirsiniz ama sonunda evin sıcaklığına dönmek her zaman en iyisidir."
Üç kardeş birbirlerine baktılar. Gerçekten de evdeki güvenli ortamı özlemeye başlamışlardı. Baykuş'a teşekkür ettiler, köpek onlara eve kadar eşlik etti. Sincap ise onları ağaçlardan izleyerek uğurladı. Eve döndüklerinde kapının hala açık olduğunu ve hiçbir şeyin değişmediğini gördüler. Evin sıcaklığı ve rahatlığı onları karşılıyordu. Üç kız kardeş o günden sonra ormanı ziyaret etmeyi bıraktılar ama dışarıda yaşadıkları macerayı hep hatırladılar. Dünya büyük ve heyecan verici olsa da en güzel yer her zaman evleriydi. Ve o günden sonra her gün dışarıdaki dünyayı sadece pencereden izlediler. Ama birbirlerine bakıp gülümsediklerinde onların bakışlarında hala macera dolu ruhları parlıyordu. Üç kız kardeş evin güvenliğine dönmüş olsalar da içlerindeki macera ruhu hala sönmemişti. Bella, Luna ve Mavi her gün pencerenin önünde oturup dışarıdaki dünyayı izlerken ormanda yaşadıkları anılar gözlerinin önünden geçip duruyordu. Baykuş'un söyledikleri onları derinden etkilemişti ama hala öğrenmek istedikleri çok şey vardı. Bir gün pencerenin önünde otururlarken bahçenin kenarında bir şeyin hareket ettiğini fark ettiler. Dikkatlice baktıklarında ormanın kıyısında sarı gözlü, zayıf ve zarif bir tilkinin onları izlediğini gördüler. Tilki yavaşça yaklaştı ve kedilere seslendi. "Merhaba, küçük maceracılar. Ormanda sizi gördüm. Neden bir daha gelmediniz?" Luna biraz şaşkın ama meraklı bir şekilde pencereye yaklaştı. "Orman tehlikeli olabilir. Baykuş öyle söyledi. Ayrıca evde kalmamız daha güvenlidir." Tilki başını yana eğerek gülümsedi. "Baykuş bilge olabilir ama dünya sadece tehlikelerle dolu değildir. Ormanda hala keşfetmediğiniz çok şey var. Eğer isterseniz size başka bir macera gösterebilirim. Gizemli bir göl var. Orada yaşayan yaratıkları hiç görmediniz." Mavi hemen atıldı. "Bir göl mü? Orada ne var?" Tilki gözlerini daraltıp gizemli bir tonla konuştu. "Orada yaşayan kurbağalar var ama bunlar sıradan kurbağalar değil. Onların söyledikleri doğruysa dilekler dilemenize yardımcı olabilirler." Bu sözler üç kardeşin dikkatini tamamen çekti. Eğer bir dilek dileme şansları olursa belki de sonsuz maceralar yaşayabilirlerdi. Bir an tereddüt ettiler ama sonunda Bella hafifçe mırıldandı. "Tamam, gidelim. Ama bu sefer daha dikkatli olalım." Tilki önde, üç kız kardeş onun peşinde yeniden ormana daldılar. Bu kez yolları daha karışıktı. Ağaçlar daha sık, zemin ise nemliydi. Yolda kuşlar cıvıldıyor, yapraklar hışırdıyor, rüzgar hafifçe esiyordu. Kardeşler her adımda maceranın tadını çıkarıyorlardı. Bir süre sonra tilki onları saklı bir göle getirdi. Göl, ağaçların arasına gizlenmişti ve su yüzeyinde altın gibi parıldayan ışıklar dans ediyordu.
Gölün kenarında büyük gözlü, uzun bacaklı birkaç kurbağa oturuyordu. Tilki onlara doğru yaklaştı. İşte bahsettiğim kurbağalar dedi. Kurbağalardan biri kıkırdadı. Hoş geldiniz küçük kediler. Biz dilek kurbağalarıyız. Her biri sadece bir dilek dileyebilir. Ama dikkat edin, her dileğin bir bedeli vardır. Luna, ilk başta biraz ürkek olsa da cesaretini toplayarak sordu. Bedel ne olabilir? Kurbağa gülümseyerek, her dilek farklıdır. Kimi zaman dileğinizle birlikte küçük bir fedakarlık yapmanız gerekebilir. Ama her zaman ne olacağını önceden bilemezsiniz, dedi. Kız kardeşler bir süre düşündüler. Gerçekten bir dilek dilemeli miydiler? Sonunda Mavi atıldı. Benim dileğim, sonsuza kadar her gün yeni bir macera yaşamak. Kurbağa bir an duraksadı, sonra yavaşça başını salladı. Bu dileği yerine getirebiliriz. Ama maceraların hepsi güzel olmayabilir. Dikkatli ol. Ardından kurbağa, bir sıçrayışla gölün içine dalıp kayboldu. O andan itibaren her şey değişti. Eve döndüklerinde maceraların peşlerini bırakmadığını fark ettiler. Bahçede saklanan yılanlar, çatıdaki yabani kuşlar, evin köşelerine gizlenen garip yaratıklar. Her yeni gün yeni bir macera sunuyordu. Ancak bazen bu maceralar düşündükleri kadar eğlenceli olmayabiliyordu. Bir sabah küçük bir fırtına sırasında gökyüzünden bir kartal süzüldü ve evin çatı katına yuva yapmaya başladı. Kartal, kız kardeşleri sürekli izliyor ve onları tedirgin ediyordu. Bir başka gün eve garip sesler geldi. Gece boyunca hiç durmadan duvarlardan tıkırtılar yükseldi. Ve en kötüsü, bazı günler üç kardeş birbirlerinden ayrı düşüp yalnızca tek başlarına maceralar yaşamak zorunda kalıyorlardı. Kız kardeşler bu yeni dünyayı sevdiler. Ama dileklerinin sonuçları beklediklerinden çok daha karmaşıktı. Her macera onlara bir şeyler öğretiyor ama bazen bu dersler zorlu olabiliyordu. Bir gün yeniden ormanın yolunu tuttular. Baykuş'un yuvasına gitmek istiyorlardı. Bilge Baykuş'un tavsiyelerine ihtiyaçları vardı. Baykuş onları görünce gülümsedi. Ah, küçük kediler, yine geldiniz. Dileğinizin sonuçları zor olmalı. Bella iç çekerek, bize bir yol gösterir misin, diye sordu. Baykuş, kanatlarını genişleterek gökyüzüne doğru bakıp düşündü. Her macera bir derstir. Eğer gerçekten bu yoldan devam etmek istiyorsanız, cesaret ve sabır göstermeniz gerekir. Ama unutmayın, dileğinizi geri almak da bir seçenek. Her şey sizin elinizde. Üç kardeş birbirlerine baktılar. Kendi maceralarını seçme özgürlüğüne sahip olmanın, beklenmedik ve korkutucu olaylarla karşılaşmak yerine daha iyi olduğunu düşündüler. Ve o gün, dileklerinin bedelini anlayarak bir kez daha evlerinin yolunu tuttular. Artık biliyorlardı ki bazen en büyük macera, sevdiğin yerde güvende olmaktır. Son. Umarım bu devamı da hoşuna gitmiştir. Maceralar güzeldir ama biraz da risklidir, değil mi?